Kardeşim ilk yorum yapmışsın, sana erzak getirdim. Sen bir de bulaşık mı yıkacaksın? Sen ne kadar büyük bir şey yaptığının farkında mısın? Sen yeter ki hızlı yorum at. Bulaşıklar şey yaparım ben de sıkıntı yok. Sana kurabiye yaptım. Hayır hayır hiç.
Biz bunu izledik mi lan? Ben bunu izlediğimizi hatırlıyorum.
Kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman. Taksim'in Spiderman'iyim ben. O kadar.
Allah kabul
Anne, Cem Adrian mı ben mi?
Sen tabii ki.
Oğlum lan Elif karıya bak lan, nasıl güzel, Allah çarpsın ki afet ha.
Oğlum çocuğa FETÖ'cü mü bomba doğurmuş.
Adamla aynı güldüm lan.
Allah belanı versin, biraz sakin.
Devletten
Bu Kadıköy tayfa mı bu? Bunları alırsanız.
Ne istiyorsun?
Devletten ben evvela bir karı isteyeyim, sonra da bana biraz para lazım.
Bomba doğurmuş.
Ben kimseyi sevmiyorum. Ben de anca kendimi severim.
Aa.
Sanatına hayran oldum bir arkadaşım. Gerçekten sanatçı. Sanatçı halkın malıdır. Mala bakar mısınız? Şöyle döner misin? Mal.
Oğlum eskiden filan çok trollmüş bizim bu programlar filan ya. Şu an devam etmiyor ki.
Ne kıyafet lan?
Şimdi hepsi kurgu.
Baba çomar gibi ne karışıyorsun bana? Yeni gençlik böyle giyiniyor.
Sen kimden çıktın ya?
Bana kıyafet böyle.
Kanka.
Ya aşkım.
Bir daha böyle giyindiğini görsem kırarım kemiğini.
Resmen beni kıskanıyorsun.
Abi bak bu kız tam senlik, helal süt Yaz numarasını.
Eray.
Ha.
Oğlum abone oldum, niye görmüyorsun?
Ya ana tamam amına koyayım. Bedava olmadın mı zaten?
Yo, 9 lira verdim.
Amına kodum.
Mesaj at.
Manyak amına koyayım bu da deli ya. Kanka diyor bizi de paylaşır mısın diyor. Biz de yürüyelim filan diyor bana arada yazıyor böyle. Bu da bir yerden tutmaya çalışıyor. Orospu ya.
531 369 31 69.
Sen de Kemal öyle yazmıyor muydun bir ara?
Ben de Kemal'e yazıyordum doğru yani.
Neresinden emmiş la bu sütü bu numarayla?
Anna Deniz canım. Seni çok seviyorum ben. Benimle evlen. Bak belediyede çalışıyorum. Kırmızı motorum var. Hepsini sana vereceğim Allah'ın izniyle. Yeter
Anna Deniz bunu gördü mü? Anna Deniz'e atmak lazım bak bunu.
ki sen bana hede. Benimle evlenir misin Anna Deniz? Maaşımı kendi çeker. Motorumdan kendi gider gelir. Ferrari alacağım gene banka kredisini Allah'ın izniyle. Her şeyi alacağım. Yeter ki kendi he desin.
İdeal sevgili. Bu ne? Müzik zevki. Bundan koy hocam. Artı 1.60 bu.
Selamünaleyküm kardeşim.
Allah. Amına koyayım be senin be. Cin gibi geldin. Ne yapıyorsun ya?
İyi şöyle geldim ben ya.
Sesin Lan sus.
Aa!
Kız kız. Kız kız.
Lan sus sus.
Lan oğlum sesin kısılmakla alakası yok. Pıt pıt ediyor sesin.
Nasıl pıt pıt ediyor?
Lan sus!
Biri chatte besmele çekti. Dodo.
Aleykümselam.
Kanka git.
Kanka sesin cızırtılı.
Sivaslı olması mı?
Beynim acıdı ya. Nasıl?
Kıstım kıstım.
Oğlum, Oğlum,
Lan çok değil.
Mikrofonun bozuk bozuk.
Mikrofonuna bir şey olmuş.
Tamam bir dakika.
Hala siktir git pisine.
Alo alo.
Ya. Kula beynim acıyor şu an, yemin ederim beynim acıyor ya.
Selam.
Kes!
Niye kızdın lan kızı?
İzleyemedim dur.
Zevki bundan koy hocam. Artı 1.60 boy bu da. Başka Sivaslı olması mı?
Sen Sivas'ı seyret yar ben de seni.
Kadınlar mı daha zekidir erkekler mi?
Kadınlar daha çok şey yapıyorlar. Ama tüm Müslümanlara Allah yardımcısı olsun.
Yine bak konu nereden nereye geldi bak.
Allah kafirlerin belasını versin.
Oğlum Milletin eşinde böyle sürekli
Sen yemiyor musun?
Ben vejetaryenim.
böyle dinden falan konuşuyor.
Bizden balık tavuk bir şey yaptırdım sana ya.
Ya balık
Canım kaç dakikaya çıkıyoruz? Bir tane 10 dakikaya çıkarız. Şimdi normal 10 dakika mı yoksa Dünya Kupası Türkiye Brezilya final maçı oynuyoruz. 1-0 öndeyiz, dakika 80. Öyle 10 dakika. Allah nasılını bilemem, sadece 10 dakikaya hazırım hayatım. Tamam hadi çıkalım hadi.
Sucuk köfte mi?
Hadi çıkıyor muyuz? Hayatım 10 saniye geçti daha.
Nasıl oluyor lan?
Tamam bekliyorum, hadi çıkalım. Hadi.
Bir şey uyduruyor amına.
Hadi kaç dakika var? Ya 10 dakika dedim ya. Hadi konuşacağını yapsan şimdi bitti. Hadi çıkıyoruz, hadi çıkalım. Hayret bir şey ya. Hadi çıktık hadi.
Hadi.
Ben çıkıyorum, geliyor mu? Hadi. Ya sıkıştırmasana beni, 10 dakika dedim. Hadi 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 hadi. Ya hadi hadi deyip durma, bir sussana.
Eray, bir şey diyeceğim.
He.
Acaba gerçekten öyle olabilir mi? Mesela kızlar uzun uzun süre hazırlanmıyor da erkekler sürekli darla...
Kes lan!
Oha.
Eray ekran açsana.
Sen bana mı bağırdın?
He? Yo.
Bana mı bağırdın?
Hayır, ama-
Yo bana mı bağırdın? Bana mı bağırdın?
Veriyorum bak. Hah.
Orospu çocuğu.
Ya oğlum bu yayında küfür etmiyorum.
Yaylı yataklarında sikiş zevki İnanılmaz.
Alo.
<laughs> Dodo tam senin düzgün.
Alo. Kanka bir şey söyleyeceğim. Elim ayağım titredi korkudan amına koyayım. Ne olduğunu bilemedim. Hepinizden özür diliyorum.
Kapat çeneni amir sikeyim.
Ya chatten ayrı ayrı hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Tamam, tamam.
Dodo bir siktir.
Cyber amına koyayım sen yeni şeyler mi ekledin yoksa?
Oğlum-
Ne ekledin lan?
Çek yayı fırlat beni yarrak gibi uzayayım oraya hadi bakalım.
Oğlum
Aa.
Allah belanı versin, hadi gidelim, hazırım hadi. Bak 10 dakika değil, 1 dakikada hazırlan.
Kardeş biz Adana'ya geldik de hiç tekin bir yere benzemiyor buralar.
Yok be oğlum be.
Oğlum ben korkuyorum, bilmediğimiz yerler buralar.
Rahat olsan alan oğlum. Adamı çiğ çiğ yerim lan ben.
Hayırdır lan, çiğ köfte mi yiyorsunuz?
Oğlum bak seni yerim ha. Beni bunalıma koyma ha.
Anne ben banyoya giriyorum.
Islatma oraları.
Ne yapayım anne? Kolonyalı mendille mi sileyim kendimi?
Gençlik nereye gitsin, binmiş bir alamete, gidiyor kıyamete.
Sizce çare nedir?
Çare gelmez ağlamaktan.
Sen karılarla parayı ye ama Sabri abinin kuşunu düşünme. Ulan telefon açarız.
İşim var.
Haber göndeririz. İşim Ulan işim varsa vergi levhan nerede?
var.
A ibine.
İbine.
Aslında benim gözlerim kahverengi. Güneşe bakınca ela, düşmanlara bakınca bela, sana bakınca fena oluyorum be ya.
Bu yeni şarkı sözleri mi? Drop amına koyarım drop bak ha. İnternet sikerim ben ha.
Yavaş yavaş. Arkadaşlar ne oluyor burada? Ne bağırıyorsunuz? Biraz toplum bilinci olur insanda ya. Çıkar bakayım şu kimlikleri. Çıkar, çıkar. Başkomiserim. Özür dilerim başkomiserim. Sayın savcım.
Vay be abi, sonunda inşaatta bitirdin ha.
Açıyorum ya kardeşim. Tamam.
Bunun penceresi yok.
Yemekler geldi.
Ananı
Vay be abi,
Online eğitim mezunları değil mi?
Sorma kardeşim. Bunun penceresi yok.
Yemekler geldi, bu sefer sen verdin.
Kanka benim cüzdan arabada kalmış da sen şey yap, ben şey yaparım.
Bunu bildiğim için aldım cüzdanı. Hadi bakalım bu sefer öğren artık.
Ama kanka şimdi... Allah ben de hiç... Merhaba.
İlk defa mı ödüyor? <laughs> İlk kez ödüyor, biraz heyecanlı.
Kusura bakmayın.
Öyle değil oğlum ya, cüzdanla.
Eray bu benim galiba.
Bu ben amına koyayım. Tam da ben onu diyecektim.
Kanka bu Fuat ve ya bu ikiniz amına koyayım. Bu Dodo yemek giriyor, Dodo tuvalete giriyor amına koyayım.
Ben direkt tuvalete.
Şurada kağıt var, para, onunla ödüyorsun.
Tamam.
30 lira abi.
Kanka bende 100 var, 30 yok ki, sen öde o zaman ya. Tamam ben...
Şey, para üstünü vereceksin sen ona, öyle olacak. Öyle yapıyorsun.
Kanka bende nakit yok.
Var abi, bende var para üstü.
Bak ben bakmıyorum, sen al tamam mı, hadi tamam hadi. Aldın mı?
Abi alamadım ki, hemen çekiyorsun ya.
İyi tamam hadi bakmıyorum, çabuk al hadi hadi al. Al. Al işte parayı ya.
Hadi hayırlı olsun, patlattın civcivi. Hadi afiyet olsun. İyi atlattın kanka.
Kendimi çok kötü hissediyorum ya, bayılacak gibi oluyorum. Oğlum siz her zaman bana ısmarladığınızda böyle mi oluyorsunuz lan?
Aynen kanka.
Vallahi çok büyük kerizlikmiş ha. Oğlum siz de bir şey ısmarlayın lan, vallahi bak ayıp olur.
Efendim çok da uzatmadan Allah'ın
Drop'un amına koyarım bak şimdi. Lan dur lan!
Senin izleyici arttı ya o yüzden.
Sen turbo almadın mı?
Turbo ile alakası yok. 10 upload'um var şu an zaten ya.
Tamam, Discord'da yayın verdiğin için öyle oluyor.
Hayır, yayının başından beri drop giriyor.
Eray'ın izlenme artınca drop giriyor.
Evet, benim izlenme artınca drop giriyor.
olmuş ya.
Emri peygamberin kavliyle kızımızı oğlumuza istiyoruz. Efendim gençler birbirini görüp beğenmiş. Bize de hayırlısı olsun demek düşer. Çok, çok güzel, tamam, bu yaz düğünü yaparız o zaman değil mi? Salak herif. Sana mı kaldı düğünün ne zaman olacağı? Ne bileyim baba, sevinçten boş bulundum işte. Adam vermedi, bildiğin vermedi kızı. Vermez tabii. Gerdeğe götürseydin direkt kızı.
Şurada bir kule var ya kule. Görüyorum. Gördün mü o kule? Görüyorum he. Ay işte o kule sana girsin.
Sıcı.
Sıcı.
Kalkmışken su da getir lan.
Kalkmışken kumandayı da veriver yavrum.
Kalkmadım, Allah çarpsın kalkmadım.
Cem hadi şu maili gönderelim.
Açılmasını bekliyorum abi.
Çok geç kaldık.
Açıl. Açıl. Ben ne yapayım?
Hele sen senin ağzına sıçacağım. Akarsuların özellikleri nelerdir? Akarlar.
Cyber sen Cumali Ceber'i izledin mi lan?
Yo.
Nasıl lan, izlemedin mi?
Vine'larını izledim. Bir Sexstation falan diyordu.
Ne?
Bir Sexstation.
He. Çocuk diyordu baba PlayStation kafeye gideceğim. Siktirtme bir Sexstation'ını falan diyordu.
Şey filmini izlemedin mi sen?
Aa.
Balkona sıçıyordu ya.
Sen çok...
Ben IMDb 1.5 altını izlemiyorum.
Bak orospuya bak.
Oy.
Ben de Cyber dedi bu arada.
Köyü kim yönetir?
Sertti.
Köyü ağa yönetir.
Oğlum muhtar değil mi o?
Geri zekalı köyün ağası. Matematik. 8 bölü 2 kaç eder? 8 bölü 2?
4.
Geri zekalı 8 bölü 2 kaç eder? Sana 8'i böl 2'ye 0. 2 tane 0 üst üste bölüyorsun 0.
Ulan ya.
Kaymış.
Şerefsiz. Kafa yok. Kafa 0.
Komik değil ya.
Niye oğlum komik?
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
Bana da koysan kanka.
Oğlum bak bu dur bak sana kafa atarım bak bilgisayar. Benim sinirimi bozma. Bak, manyağım hani deliyim bak ben vallahi deliyim. Dur bir.
Oğlum drop olmadı bende.
Kanka oluyor oluyor şeyde.
Ha ben Discord'dan izliyorum ya belki o yüzden.
Senin kafanı sikeyim. Ben de açıklamaya çalışıyorum bunu ya. Dur bir dakika bir kapatıyorum bir yayını, dur onunla alakalı mı diye. Tamam bakacağım. Devam.
Eray yayın gitti.
Eray yayın gitti Eray.
Eray.
Kanka
Yayın gitti yayın.
Eray Discord yayına gitti Eray.
Kanka Twitch'te yayındayım yani.
Eray GG.
Tamam da Discord yayına gitti kanka.
Bana da doldurabilir misin?
Ne nasıl Twitch'te ben izliyorum şu an sesin geliyor sadece.
Ben kaldırdım onu şu an.
Ekran gitti.
Oğlum Twitch'te çok drop var.
Evet.
Buradan açsana.
Harbi harbi aynen.
Ne yapalım burada mı toplanalım amına koyayım?
Ha, Aynen.
Buraya çağır.
Buradan izle.
Ben dedim oynadıkça kalkıyor.
Aç aç Discord aç.
Sertleşti mi?
İki tane soda alabilir miyim? Teşekkürler. Hayırlı işler. Eray seninki de oynadıkça kalkıyor mu? Hayırlı işler.
Niye gelip oynayacağım mı amına koyayım? O nasıl bir soru?
Ha, oynayacağım.
Allah Allah.
Oy 1-0.
YouTube evet, ben var ya, o var ya, o. 1-0.
Bas! Basıyorum usta!
Aa, 1-1 oldu.
Memati! Efendim usta! Öldür onu! Allah senin belanı versin ya.
Murat Boz ne güzel sesin var deyip kendi kendine şarkı söylemiş mi?
<laughs> O neymiş ya?
<laughs> Niye ben evde acayip kendi kendime espri yapıp gülüyorum mesela.
Ne oldu bu yine beyaz şu? Oğlum bu beyaz şu şeyi ben anlayamıyorum ya. Ben mi anlayamadım?
Çok karışık. Sen anlayamıyorsun.
Türkiye'nin katmanı.
Üst düzey şaka kanka.
Ha üstü şey. Dodo sen mi karar verdin buna Dodo?